Kültür Sanat Şehri Aliağa vizyonumuzu şehrimizin her yerine yayıyoruz. Helvacı'da sosyal, kültürel aktivitelerin gerçekleştirilebileceği, kadınların, gençlerin atölyelerde mesleki ve hobi kurslarına katılabileceği, tiyatro, konser, sinema gösterimlerinin ve birçok sergilerin yapılabileceği Helvacı Kültür Merkezi'ni beldemize kazandıracağız. Helvacı'da ailelerimizin ve gençlerimizin yoğun olarak talep ettiği iki lise projesini hayata geçireceğiz. Sanayi sektörlerine yakın bir bölgede bulunan Helvacımızda gençlerimizin sanayi sektörlerinin aradığı niteliklerde eğitim alması ve teknisyen unvanıyla ya da iş yeri açma belgesiyle hızla iş yaşamına katılabilmesi amacıyla Helvacı'ya eski adı Endüstri Meslek Lisesi olan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kazandıracağız. Ayrıca Helvacımıza yüksek öğretim kurumlarına öğrenci hazırlayan ve düz lise olarak bilinen genel liseyi de kazandırarak öğrencilerimizin yaşadığı ulaşım ve diğer zorlukları ortadan kaldıracağız. Helvacımıza doğayla iç içe olan, muhteşem manzara eşliğinde keyifli vakit geçirilebilecek ve sosyal yaşamın bölgedeki merkezi olacak bir mesire alanı kazandıracağız. Yel değirmeni ile dikkatleri üzerine çekecek projemizin içerisinde seyir terasları, piknik alanları, biyolojik gölet, kafeterya, kır düğünü ve sosyal aktivite bahçeleri de bulunacak. Az laf, çok iş.